Cas S V iki tartım terazisi, ışık ayarı, backlight ayarı ve gönderim ayarını anlatacağım. Teraziyi kapatıyorum. Yanlarında ok olan sıfır tuşuna basıp tutarak açıyorum. U set B L A T diyor. B L backlight demek, ışık demek yani. A T otomatik modda. Ağırlığı koyduğunuz zaman yanıyor. Bunu değiştirmek istiyorsanız M ile değiştirebiliyorsunuz. on yaptınız, on yaptınız sürekli yanacak. Off yaptınız kapanıyor. Genelde A T'yi tavsiye ediyoruz. Otomatik modda. Ağırlık koyduğunuzda yanar. Sıfıra basıyorum. Bir diğer ayar R S yani gönderim. C O P C'ye bağlandığı zaman, bilgisayara bağlandığı zaman sürekli gönderim anlamına geliyor. C O yaptığımız zaman ağırlık bilgisinin başında herhangi bir karakter göndermiyor. Yani stabil olduğuna dahil, e, gibi bir karakter göndermiyor. Sadece ağırlık bilgisini gönderiyor. sıfır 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 K G, sıfır nokta beş yüz K G şeklinde. Burayı değiştirmek isterseniz M'ye basıyorsunuz. P C farklı bir mod. C A S. Burada C A S yaparsanız ağırlık bilgisinin başında karakter de gönderiyor. Stabil olunca S T, stabilliği bozunca sadece, e, S gönderiyor. S T iki stream mod yani stabil olunca. Type yedi yazar kasa modu. Yazar kasaya bağlandığı zaman Type yedide kullanılıyor. Gene stream mod stabil olunca gönderim. Genelde C O'da kullanılıyor. Sürekli gönderiliyor. Ağırlık bilgisinin başında herhangi bir karakter olmuyor. P C'ye bağlandığı zaman. Veya C A S'ta gö-, kullanılıyor. C A S da P C'ye bağlandığı zaman kullanılıyor. Bir diğer seçenek de Type yedi. Yazar kasaya bağlandığı zaman da Type yedi de kullanılıyor. Biz bunu C O'da bırakalım.